Arkadaşlar bu ne? Bir, bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı. Örneğin x artı y artı on eşittir sıfır doğrusu verilsin. Tamam. Bu A noktasının D doğrusuna olan uzaklığı nedir? Noktanın, noktanın doğruya olan dik uzaklığı arkadaşlar. Tamam. Konumuz bu. Hani başta da yazdım yani. Geçtim.
Bir, bir çarpı bir.
A, Abdullah söyle bakalım. Evet, çok güzel. X yerine bir, iki, bir artı.
Bir artı bir çarpı bir
Abdullah söylüyor dedim ama bak. İşte bu uzunluk on üç bölü kök iki arkadaşlar. Soru bitti. Aferin.
Ama şeyin karesini almıyor mu? Ha, tamam.
Hadi bir soru daha. Öğrenememiş, bilmeyen arkadaşlara bir soru daha. Yazabiliyorsun serbest ama orada oturursan yazamam ki. Şimdi A sıfıra dört, yedi o.
Yedi mi D mi?
A noktasının D doğrusuna olan dik uzaklığı kaç birimdir?
Söyleyeyim mi?
Melike?
sıfır artı on iki artı yedi.
Doğru.
Bölü e, şey, sıfırın karesi e,
Anladın mı?
ikinin karesi artı üçün karesi.
O halde on iki, yedi daha on dokuz bölü dokuz, dört daha on üç. Bu kadar bitti. Bu anlamda soracağınız sorusu olan var mı bu anlamda? Yok. Tamam. İki doğru birbirine paralel olabilir. Doğru mu? Bu durumda eğimleri birbirine eşittir. Bunu çalışmıştık. İki doğru birbirini dik kesebilir. O zaman eğimler çarpımı eksi birdir, hatırla. İki doğru düzlemde ayrıca üst üste bulunabilir. Bak iyi düşün. Üst üste bulunabilir. Yani çakışık. Bu durumda bu iki doğrudan biri diğerinin katıdır yani. Mesela ilk doğru x artı y artı üç ise örneğin öbür doğru da iki x artı iki y artı altı eşittir sıfırdır. Hani belli bir katıdır. Düzlemde iki doğru ya böyle ya böyle ya da böyle bulunur. Yalnız e, şu da var, birbirini kesebilir ama bununla ilgilenmeyeceğiz biz hani şu an henüz. Zamanla onu da öğreneceğiz. Ya da şöyle özetleyelim. İki doğru birbirine paralel olabilir, birbirini kesebilir, paralel, kesebilir, çakışık olabilir. Üç durum. E kesişiyorsa dik kesişebilir veya belli bir açıyla kesişebilir. Öyle değil mi? Tamam. O zaman yavru ceylanlar bak şimdi.
D bir doğrusu iki x eksi beş y eksi iki eşittir sıfır olsun. D iki doğrusu iki x eksi beş y artı bir eşittir sıfır. D bir ve D iki için ne söylenir? Şimdi D bir doğrusunun eğimi ne? D bir doğrusunun eğimi ne? Bak iki yazıyorum. Eksi beşi yazıyorum. Başına eksi atıyorum. Bunu hatırladınız mı?
Şey hocam.
Eğim bulmaca. M iki ne? A P'msi. iki yazıyorum. Eksi beşi yazıyorum. Başına eksi atıyorum. Aa. Aa. Eğimler birbirine eşitse ne söylenir?
Bir eşittir.
Eğimler birbirine eşitse ne söylenir?
Paralel. Çarpı B iki çarpı.
Söylüyorum bak şimdi hemen cevap veriyorum. Şunlar birbirinden farklı olduğu için D bir paralel D iki denir. Eğer bu ikisi birbirine eşit olsaydı çakışık diyecektim.
Üst üste.
Tamam.
Şöyle şöyle.
Bu kadar yani bu. Tamam.
Bu paralel değil mi?
Bunlar paralel, evet. Bu iki doğru birbirine paralel. Tamam. Yok yok. Çakışık. Öyle mi dedim ben?
Hayır. Oralar aynı olsaydı üst üste olurdu.
Eşit olsaydı çakışık diyecektim. Paralel bunlar birbirine. Tamam.
Hocam burada iki bölü beş onlar.
D bir ve D iki doğrusu birbirine dik ise D bir dik, D iki ise P nedir parmak?
Yani bir bölü birden bir. Birbirini dik kesiyor mu?
Dik kesişiyormuş bunlar.
Hocam M bir çarpı M iki değil mi?
M bir çarpı M iki eşittir eksi bir denir. O zaman birincinin eğimi bir bölü bir eksi çarpı ikincinin eğimi bir bölü P eksi eşittir eksi bir olmalı.
Bir bölü P bir.
Bunları anladınız mı? Anlayanlar el kaldırsın.
O zaman P bir mi?
Şimdi eğim bulurken x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüyorsun. Başına eksi atıyorsun. O zaman burası bir bölü p eşittir eksi birden. Değil mi? P eşittir eksi bir gelir arkadaşlar. Bu soruda P meğer eksi birmiş. Geçmiş olsun.